Bu ne güzel bir dünya, çıkar yolu bulmuşlar. İstanbul'dan Artvin'e radarla doldurmuşlar, radarla doldur. İstanbul'dan Artvin'e radarla doldurmuşlar, radarla doldur. Vatandaşın işleri bu ara çok mu dara, bu ara çok mu? Vatandaşın işleri bu ara çok mu dara? Üç kere yakalandık Osmancıklarla dara, Osmancıklarla. Üç kere yakalandık Osmancıklarla dara, Osmancıklarla. Cezalarını posta bize yolladı, posta bize yol. Radar cezalarını posta bize yolladı. Amasya Merzifon'da eşek bizi solladı, eşek bizi sol. Amasya Merzifon'da eşek bizi solladı, eşek bizi sol.
Bizler e, sanatçılar biliyorsunuz halktan beslenen insanlar olduğumuz için e, halkın kanayan yarasını, e, kanayan yarasına parmak basmak istedik. Dostlarla, arkadaşlarla otururken böyle e, E D S'den, radardan çıkmışken böyle bir şarkı e, derledik, yazdık. Klibini çektik. Sosyal medyada gerçekten e, kısa zamanda güzel bir ilgi gördü. Aslında şarkı veya klibin ilgi görmesi değil, e, insanlarımızın haksız yere e, cezalandırılması. Tamam, cezalar olmalı, caydırıcı cezalar olmalı. Yavaş gittiğin halde radara düşüyorsun. Yani seksen ise seksen diyorlar ama yetmişe de yazıyor, seksene de yazıyor. Geçenlerde bu şarkıdan sonra bir arkadaşla görüştüm. Abi diyor, ben diyor inan diyor Giresun'a yüz altmışla gittim, ceza yemedim. yetmişte ceza yiyorlar, yüz altmışta ceza belli bir aralıklarda herhalde tahmin edersem böyle bir, o da bir farklı baş-, bakış açısı. Hız can kaybına e, neden olacaksa olmasın. Biz hani fazla hızdan, fazla sürattan e, yana değiliz. Ceza caydırıcı olsun ama insanları bıktırıcı değil. Bir tane arkadaş yorum yazmıştı bana, onu e, bana atmıştı. Abi şarkıyı diyor dinliyoruz, kurallara riayet edip geliyoruz diyor. Uyarıcı özellikleri oluyor illaki. İnsanlar sempati duyuyorlar, ilgi duyuyorlar. İşte e, kırk kilometreyle seyir halindeyken e, çekip resim olarak bize atıyorlar. İşte abi bu yol bitmez kırk kilometre hızla. İşte e, şarkıda belirtmiş olduğum gibi Amasya Merzifon'da eşek bizi solladı e, söylüyorum orada. Merzifon tabelasını çekiyor. Abi biz eşeğe rast gelmedik hala gibi böyle şeyler de çıkıyor. Yani komik e, esprili şeyler de çıkıyor. Diyaloglarımız da oluyor değerli takipçilerimizle. O yüzden e, tüm Araçla yolculuk yapan, gerekse e, uzun yol için söylüyorum, tüm şoförlerimizin dikkatli olmasını e, diliyorum, tavsiye ediyoruz. Şarkının sözlerine gelince, e, bu ne güzel bir dünya, çıkar yolu bulmuşlar. İstanbul'dan Artvin'e radarla doldurmuşlar. Vatandaşın işleri bu ara çok mudara. Üç kere yakalandık Osmancık'ta radara.
Bu ne güzel bir dünya, çıkar yolu bulmuşlar. İstanbul'dan Artvin'e radarla doldurmuşlar, radarla doldur. İstanbul'dan Artvin'e radarla doldurmuşlar, radarla doldur. Arabamız tok marka, gazla bakalım, gazla gazla bakalım. Arabamız tok marka, gazla bakalım, gazla. Tatil biter yol bitmez kırk kilometre hızla, kırk kilometre. Tatil biter yol bitmez kırk kilometre hızla, kırk kilometre. Radar cezalarını posta bize yolladı, posta bize yol. Radar cezalarını posta bize yolladı. Amasya Merzifon'da eşek bizi solladı, eşek bizi sol. Amasya Merzifon'da eşek bizi solladı, eşek bizi sol. Yolumuz radar dolu, Allah'ım bizi koru, Allah'ım bizi. Yolumuz radar dolu, Allah'ım bizi koru. Vatandaş kan ağlıyor, bunların tuzu kuru, bunların tuzu. Vatandaş kan ağlıyor, bunların tuzu kuru, bunların tuzu.